Merhaba arkadaşlar, yeni bir serimize hoş geldiniz. Bugün sizlerle Franklin'in arabası ve motoru ve bir tane ATV'si var. O nerede bilmiyoruz. O garajda ama kaybolmuş olabilir. Onu da arkadaş olarak ekleyeceğiz. Şimdi Çınar arabayı seslendirecek. Ben de Franklin'i değişeceğimiz için bu arada bir değişeceğiz böyle. O da oynayacak, ben de oynayacağım. Ben araba olacağım bu sefer, o Franklin olacak. Öyle değişeceğiz arkadaşlar. Şimdi yeni serimize başlayalım. Hadi Çınar. <laughs> Olay araba ya. Bir daha, bir daha. Araba çok şekilsin dostum.
Tabii yani. Tabii yani Franklin ya.
Biraz dikkatli ol. Şurada ne mavisi var acaba? Gel seni bir dağlara sokayım bakalım. Ne yapacaksın? Şuraya gidelim. Biraz uzun olabilir.
Bak dağlarda kötü bir şey olmasın.
Olmaz olmaz. Geldik ne düşünüyorsun, şimdi seni dağlara sokacağım.
Başımıza bir şey gelmezse iyidir. Neyse hadi gidelim.
Gelmez gelmez. Şimdi girelim dağa. Çok güzel giriyorsun dağa şu an. Müthiş. Çok güzel gidiyorsun. Şu işaretlediğimiz yerde sileyim.
Çok güzel pembiş pembiş şeylerim var değil mi?
<laughs> Aynen. Biraz kirlendin mi sen? Yok, tamam, temizsin.
Çok güzel renklerim var.
Tabi sahibin yapınca. <laughs> Şimdi şuradaki dağa gitsek mi? Daha güzele benziyor. Orada Vinewood'a da çıkarız. Vinewood orada değilmiş. Nerede acaba Vinewood? Şöyle bir bakalım. Neyse yok burada. <laughs> Aşağı inelim de şu dağa çıkalım daha fazla. Şöyle güzel inelim şöyle. Böyle.
Kirletme beni.
Kirletmem seni. Kirletmişiz zaten kendini. Dağdayız, nasıl kirlenmeyeceksin? Şöyle yavaş yavaş.
Aslında o da doğru ama. Wow.
Çok kötü.
Uçur.
Dikkat ol. <laughs> Dikkatli ol.
Dikkat ol ne?
Allah!
Bak ben başımıza bir şey gelir demiştim değil mi?
Neyse bir diğer dağ.
İlla gelecek.
Parça pincik olmuşum be. Ne oldun be yavrum be? Ne oldun be yavrum be?
Of of of, öldüreceğim beni sen. Oo.
Allah! Özür, sorry, sorry. Sorry. Ah neyse, motorun sağlam.
Ah, hayvanlar nasılsınız?
Neyse motorun sağlam. İnsanlara dikkat edelim, etmeyelim.
Uçalım.
Ah, hayır, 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 hadi çabuk çabuk.
Hayır, düşüyorum. Kayıyoruz.
Motorun da güçlüymüş, hemen çıktı.
Önüm gitti.
Bakayım ön, oo fena gitmiş önün. Kaporta falan dağılmış her yer. Neyse sana bir tamir yaptırırız.
Oo.
Vay, daha testim güzel. Daha da çok güzel gidiyormuşuz. Bilmiyordum.
Tabii ki yani.
Agamlı, agamlı. Hop Allah gitti.
Oo, takla takla atamadım.
Üstümü değiştireyim. Çok güzeldi. İyi gitti arabamız. O dışarıda beni bekliyor. Ben bir üstümü giyinip geleceğim. Şimdi bakalım ne giysek acaba? Ne giysek? Nelerimiz var ki? Franklin adam olmasın biraz. Değişik bir şey takılsın. Tişörtümüz hiç yok. Ceketimiz hiç yok. Glasses, sport glasses. Yapıyor tamam. Yok bu değil lan. Hı. Hat. Şapka takmayalım. <laughs> Buna da gidelim. Pants, shoes, shirt, short. Şöyle bir John Cena shorts takalım. Ha, bundan tak. Smart shoes, t-shirt. Şöyle bir t-shirt giyelim. Ya da atlet giyelim, yeni aldım <laughs> atleti. Şöyle iğrenç bir tipimiz oldu. Bir tane de şu koşu ayakkabımızı alalım. Şimdi üstümüz hazır. Arabamız bizi bekler. Cam varmış lan bizim evde. <laughs> Neyse gidelim biz.
Dövme mi yaptırdın?
Arabanın seslerini duyuyor gibiyim. Hadi araba. Geliyorum Pikachu arabası. Ya da motosiklete mi binsek? Neyse motosiklete bineriz.
Aa, sonunda geldin dostum.
Motosiklete bineceğim dostum.
Hayır.
Arkadaşlar ben Franklin değilim. Şimdi Çınar motor. Ay Çınar Franklin. <laughs> Ben motorum. Ben motorum. Beni dikkatli kullan, çok kaza yapma yoksa çok parça pincik olurum.
Oy,
Ne yapıyorsun sen Franklin? Ne yapıyorsun?
Ne yapalım motor?
Bilmiyorum, gezelim böyle. Seni dağlarda güzel sürer misin Franklin sen? Seni de bir dağlarda test edelim.
Tabii ki de.
Arabayı test ettik. Araba güzel gidiyor ama parçalamamamız gerek.
O motor kendini mi test edecek?
Hayır, sen de süreceksin işte. Franklin aklın yok senin.
Diyorum ki.
Hadi sür bakalım, nereye götür. Yol bizi nereye götürüyorsa Franklin hadi.
<laughs>
Yürü git Franklin, yürü git, sen bir daha beni kullanma çocuğum. <laughs> Franklin yürü git, sen arabayı al bence. <laughs>
Yol bizi az kalsın öbür yok, tamam. Şimdi daha mı?
Daha çıkmayalım bence, sen burada böyleyken. Müzik güzel. Müziğim güzel mi genç?
Çok güzel maşallah.
Arkadaşlar bir dahaki bölüme şey yapacağız böyle. Böyle şey limuzin falan çağıracağız. Böyle normal limuzinlerden. Onları falan yapacağız böyle. Kapa kapa. Sen bir daha binme motosiklete. <laughs> Franklin ne yaptın? Geberttin çocuğum. Arkadaşlar videonun sonuna geldik.
Hayır. <laughs> Tamam, doğru düzgün süreceğim. Daha demin doğru düzgün sürmüyordum.
Bitirelim videoyu, kısa olsun bu. Arkadaşlar ilk bölümümüz biraz kısa olacak.
Of. Ne?
Bitirelim direkt. Direkt bitiriyoruz arkadaşlar. Biraz ilk bölümümüz kısa oldu.
Yok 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 yok.
Bir daha bu videodan istiyorsanız Salih Reis kafayı yazsın bir şeyler. <laughs> Çok güzel ya. Muhteşem bir tipi var. Başka bir bu video, bir de şey gerçek hayat gibi oynayacağız böyle. Biraz saçma olacak ama o da saçma olacak. Ondan da gibi, onun gibi bir tane oynayacağız. Böyle kırmızı ışıkta falan duracağız. Ama tabii hız istediğimiz gibi hızlı gideceğiz. Arkadaşlar başka video istiyorsanız görüşmek üzere. Çok saçma oldu.
Of, bilerek yaptım onu.
Evet, tamam, bilerek mi yaptın? Şimdi öyle şöyle bir yakınlaştıralım.
Dur motora bineyim. Dur bekle, motora bineyim.
Motor mu bindi? Bitir. Bir tane drift at, önden bir tane çekeyim bitireyim. Görüşürüz.